Abi o kadın bizi sokağa attı. Öf, keşke.
Aynen.
Pislik. Pislik fakirler gidin lan buradan.
Sus lan sipana. Sus lan.
<laughs>
Götü sipana değdirilmiş adam.
Para.
Oğlum bak gidin lan buradan. Al sana.
Götü sipana değdirilmiş adamsız.
Ha.
Allah sana da. Gel.
Senin götün sipana mı değdirildi oğlum? <laughs> Götün koskocaman.
Al sana uçan tekne.
Sipana değdirilen
Bombalama.
Aa.
Benim özel güçlerim var. Bunu hiç kimse bilmiyor.
Lan bir sikteri. Benim de var. Sen yumruk mu atıyorsun? Benim özel güçlerimle ben böyle insan yok edebilirim.
Özel yumruk.
Al sana.
Kanka burada ben seni öldürüyormuşum, tamam.
Ben sırtına atlarım, al sana. Ah! Ah! Oh!
Uçarken yumruğu. Özel uçuşum ve özel taklam ve özel yumruğumu atınca ölümsüzler bile.
Sizi kandırmıştım. Alın size. Alın size.
Kaç, benim özel güçlerim yok, şaka yaptım. Korktum diye yapmış.
Dur, sen artık kaşındın ama. Artık keşke kaşınmasaymışsın değil mi? Kamyonla içinden geçeceğim çünkü şimdi senin.
Kırmızı kamyon buldu.
Kardeşim gel koş, kardeşim koş.
Senin yüzünden hep para dilenmeyelim şuradan dedim.
Kardeşim dur.
Gel lan buraya.
Kardeşim dur.
Al sana.
Kardeşim koş. Kardeşim çarpacak, koş.
Tüm pislendi senin yüzünden.
Al size.
<laughs>
Kardeşim koş. Peşimden gel.
Kaç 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 lütfen kaç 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 kaç.
Aa, kardeşim. Gel.
Senin yüzünden.
Kardeşim koş.
Alın size.
Oh kardeşim sağ sol yap, sağ sol.
Benim dönüşmem lazım. Benim gücüm var.
Kanka senin özel gücün yok ya.
Var benim.
Siz artık kaşındınız.
Kanka olma. Aa, kaç kaç kaç.
Artık özel güçlerimi.
Kimin artık özel güçleri var? Sen bizi bununla mı öldüreceksin? Fakir arabasıyla.
Ortak özel güçlerden S-Train'ini alıyorum. Ortak özel güçlerden şeytan özel gücünü alıyorum. Şeytan özel gücü çıkarılıyor.
Bu senin araba.
Dünyadaki bütün özel güçleri alıyorum.
Şeytan özel gücü çıkarılıyor. Şeytan özel gücü çıkarılıyor. Şeytan özel gücü çıkarılıyor. Şeytan özel gücü çıkarılıyor.
Dünyadaki bütün özel güçler çıkartılıyor.
Ne oldu be buna? Sesi gitti.
Bütün gücümü toplayıp bütün evlerde deprem yaptım. Onun evi de paramparça oldu. Şimdi dünyadaki herkesi öldürme sihiri.
Siz kaşındınız.
Sonumuz olacak.
Dünyadaki herkesi öldürdüm.
Allah!
Artık bu dünya bizim.
Hayır, ben daha ölmedim.
Seni de sevdiklerimi öldürmedim. Kalk, dur iyileştirme ilacı. Pow!
Gel lan buraya. Ne oldu lan, götün mü yemiyor?
Kanka uyan. Uyan. Kanka uyan uyan.
Öldüm ben çoktan.
Doğma yerine gel. Kanka bak tam geçince ölüyor, şey oluyormuşuz.
Şeytanla hiç.
Bitiyormuş tam iç içe gelince. Aa! Bitir video, bitir. Allah sana.